Çünkü bizim evlatlarımızı düşünelim, elimizi ayağımızı düşünelim. Biz hiç yokken nasıl Rabbimiz bizi varlık sahnesine çıkardı? Oradan bir başlayalım. Evladımız hiç yoktu ortada. Yani bir damla sudan eli ayağı gözü kulağı olan efendim erkek kız neyse bu evlatları Cenab-ı Hak bize yokluktan lütfetti ya, yokken. Yani bir damla sudan nasıl oldu? İnsan dünyaya geldi. Hayvanlara bakıyorsunuz. İşte inek örneği e, veriliyor. İnek nasıl dünyaya geliyor? Yok aslında. Cenab-ı Hak yoktan sebepleri vasıta kılarak onları varlık sahnesine, bizi varlık sahnesine çıkarıyor. Evet, ve inne minha, öyle taşlar var ki lema yeşşekkaku, böyle paramparça olur. Feyahrucu minhul ma, ondan su fışkırır. Ve inne minha lema yehbitu min haşyetillah. Bir de öyle taşlar var ki Cenab-ı Hakk'ın ona karşı haşyetinden, korkusundan dolayı yukarıdan aşağıya doğru ne yapar? Yehbitu. Düşer gider. Düşer gider. Şimdi peki niye taşlar? Hani cehennemi tarif ederken Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem azabından korkun buyruluyor. Kafirler için hazırlanmış olan yakıtı insanlar ve taşlar. Ha burada bazı alimlerimiz diyorlar ki, şimdi kömür de bir taş değil mi kardeşim? Kömür de bir taş, biz onu dünyada bir yakıt olarak kullanıyoruz mesela. Ahiret yurdunda da Rabbimiz artık o taşların hakiki boyutu neyse onlarla insanlar, biz Allah muhafaza yani Rabbimiz muhafaza eylesin. Günahkar olan, isyankar olan, küfre nifaka düşmüş olan insanlar cezalarını o taşlarla beraber çekecekler. İşte bunu hisseden bazı taşlar da Cenab-ı Hakk'ın korkusundan dolayı yukarıdan aşağı yuvarlanırlar. Ve mallahu bi gafilin amma ta'malun. Allah-u Teala yaptıklarınızdan gafil değildir. Evet. Şimdi İsrailoğulları kardeşlerim, bu sayfada genel olarak anlatılan husus nedir? Ee, İsrailoğulları nice ibretlik olaylar yaşadılar. İşte böyle ölülerin diriltilmesine şahit oldular. Zekeriya Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın nice olaylarına şahit oldular ama hemen bakıyorsunuz ısrarla yine kendi düşüncelerini, kendi anlayışlarını bencil bir şekilde, yani böyle ilme dayanan, akla mantığa dayanan, vahye dayanan, hikmete dayanan tercihlerle değil. Sadece ben böyle düşünüyorum. Diyor ki biz buzağı yaptık, heykeli tapıyoruz. Bu bize Allah katında şefaat edecek. E Cenab-ı Hak böyle bir şey söyledi mi, emir buyurdu mu? Yok. Peygamberin böyle bir vaadi var mı? Yok. Aklın, mantığın, bilim sana böyle bir şey söylüyor mu? O da yok. Ama ben böyle düşünüyorum, böyle. Ne diyor şu anda? Şu anda bile o Beni İsrail'in torunları diyorlar ki bütün dünyadaki insanlar İsrailoğullarına hizmet için yaratıldı. Allah Allah. Kim demiş bunu? Ben öyle kabul ediyorum.
E sen öyle kabul ediyorsun diye gerçek hakikat böyle mi? Hayır. Ve ne yapıyorlar? Hoyrat bir tavır içerisinde değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak'tan korkmamaya, onun emir ve yasaklarını layıkıyla yerine getirmemeye başlıyorlar. Onların bu halleri taşlardan daha kötü bir hal olarak bize tasvir ediliyor. Taş, Cenab-ı Hak onu ne için yarattıysa vazifesini harfiyen yerine getiriyor. Yani taş, sertlik verilmiş taşa, birinin attığınız zaman kafasını kırıyorsa vazifesini yapıyor. O taş taşlığını yapıyor. Peki insan, gönül ne için verildi? Cenab-ı Hakk'a iman için verildi. Ediyor mu? Etmiyor. Etse bile hemen kısa bir süre sonra taşlardan daha katı bir halde Allah muhafaza Cenab-ı Hakk'a isyana yöneliyor. Yani şaşılacak bir durum. Evet, taşlar genel olarak Cenab-ı Hakk'ın kanunlarına uydukları halde, yararlı olabildikleri halde, bak şimdi biz bir cami-i şerifin içerisindeyiz. Burada taşlar kendilerine verilen vazife neyse onu yapıyor, ibadet ediyoruz. Bize faydası bile var. Ama Allah muhafaza İsrailoğullarının ilahi hikmet karşısında, ilahi hitap karşısında o umursamaz, taşlaşmış kalplere dönüşmüş kalpleriyle yaşamaları bize örnek olarak e, ayet-i kerimelerde ifade buyuruluyor ki sizler de aman ha böyle Beni İsrail gibi kalpleri taşlaşan insanlar gibi olmayın. Kalp neyle yumuşuyor kardeşlerim? Zikrullah ile yumuşuyor. Kalp neyle efendim Cenab-ı Hakk'a yöneliyor? Kur'an ile yöneliyor. Efendimizin sünnet-i seniyyesiyle yöneliyor. Veya Efendimiz buyuruyor ya, şefkat merhamet sahibi olmak istiyorsanız bir yetimin başını okşayın buyuruyor. Yani onun babasız, annesiz halini ve öksüzler, garipler, fakirler, ihtiyaç sahipleri kimler varsa onlarla oturup kalkarsanız kalbiniz yumuşar. Ha çok zengin, dünya ehliyle oturup kalkarsanız kalbiniz dünyaya yönelir. Alimlerle oturur kalkarsanız ilme olan muhabbetiniz artar. Cenab-ı Hak'tan haşyet eden, gönlü Cenab-ı Hakk'a karşı huşu duygusuyla bezenmiş Evliyaullah ile olursanız sizin de kalpleriniz ne olur? Onlara benzemeye başlar. İşte Cenab-ı Hak bize kalpleri taşlaştırmayan, efendim böyle taşlaşmaya doğru giden diyelim veya tersten söyleyelim, taşlaşmış ve taştan daha katı kalpli olmuş insanlara karşı Rabbimiz bizleri uyarıyorlar. Buradan bizim çıkaracağımız mesaj nedir kardeşlerim? Müminin kalbi Allahu Teala'ya karşı saygıyla doludur. Bakın bu ayet-i kerimede haşyet, min haşyetillah, Allah'tan duyduğu haşyet dolayısıyla taşlar ne yapar? Yukarıdan aşağıya doğru savrulurlar. Peki haşyet, evet Türkçemizin biraz imkanları sınırlı. Biz korku diye bunu tercüme ediyoruz ama haşyet kelimesi sırf korkuyu ifade eden bir kavram değildir. Arapçada mesela havf kelimesi de var. Havf kelimesi de korku anlamına geliyor. Haşyet de korku anlamına geliyor ama haşyetin biraz farklı bir boyutu var bizim bildiğimiz korkudan. Nedir o farklı boyutu?
Haşyet efendim bir gücün azameti karşısında, yani kişi kendini düşünmüş, kainatı tefekkür etmiş, yaratılışını şöyle, ya ben neredeydim, ne için yaratıldım, burada niçin bulunuyorum, nereye gidiyorum, Rabbim benden ne istiyor? Bütün bu aşamalardan sonra Cenab-ı Hakk'ın büyüklüğünü, hakkıyla onun azameti karşısında hayret haline ulaşmış. Yani şöyle düşünelim, zerreden kür, küreye her şey Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarıyla sevk ve idare olunuyor. Böyle muazzam bir güç karşısında böyle saçlarımızın diken diken olması lazım, tüylerimizin diken diken olması lazım. Yani zorunlu olarak Cenab-ı Hakk'a bir teslimiyet, onun sonsuz güç ve kudreti karşısında acizliğimizi hissetmemiz aslında haşyettir. Yoksa sadece şöyle bir kapının arkasına geçtim, ya Rabbi senden korkuyorum, azabından korkuyorum. Bu değil. Bunda var da haşyet içerisinde bu da var ama haşyet Rabbimizin ilahlık hakkını, o bütün efendim azameti, kibriyası karşısındaki acizliğimizi görerek, elimizde olmadan o hayret halini hissederek bir huşuyu efendim hissedebilme demektir. Kalpteki iman kişi iyiye yönlendirmeli. Bizim adımlarımız, yani konuşacağız, söz söyleyeceğiz, adım atacağız, ticaret yapacağız, komşuluk yapacağız, akrabalık bağlarıyla ilgili efendim adımlarımız olacak. Hemen bizim kalbimiz Müslümanlar, müminler olarak devreye girmeli ve o kalp bize demeli ki Kur'an sana bunu diyor, sünnet bunu diyor, doğru olan budur, buraya gitmen lazım. Ya ama benim işime gelmiyor, hesabıma gelmiyor. Senin hesabın benim hesabım burada önemi yok. Kimin hesabı önemli? Rabbimizin emri önemli. Efendimizin sünneti seniyesi önemli. Zaman zaman böyle sohbetlerde ifade etmeye çalışıyorum. Hani şu caddede efendim araba sürerken, yayarken kavgalar ediyoruz ya. Desek ki her birimiz, ya biz susalım da Cenab-ı Hakk'ın emri burada geçerli olsun desek kavgaya mahal kalır mı? Kalmaz. Efendim boşanma oranları yüzde altmışa yetmişe varmış. Desek ki ey beyefendiler, hanımefendiler, işte kanunlar şöyleydi, bilmem şuydu buydu neyse. Ya biz nefislerimizi bir susturalım da efendim senin dediğin mi benim dediğim mi? Senin ailen mi benim ailem mi? Bunları değil de Rabbimizin emri neyse bu olsun ya. Erkek için de bu olsun, kadın için de bu olsun. Ve anne babalar evlatlarıyla sorun yaşıyor. Evlatlar kardeşler kendi aralarında sorun yaşıyor. Aileler efendim komşularıyla, akrabalarıyla sorun yaşıyor. Desek ki ya bir dakika ya.
Bir durun bakalım. Biz susalım da Rabbimizin kelamı konuşsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesi konuşsun desek bir sorun kalır mı? Cenab-ı Hakk'ın izni ve inayetiyle kalmaz kardeşlerim. İşte burada iki tane kelimeye de bu sayfada özellikle dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Kalp kelimesi. Kalp. İnsanı iyiye de kötüye de götürebilecek bir melekeye sahip bu kalbimiz. Müminin kalbi iyiye yönlendiren, İyiden kastımız da Rabbimizin razı olacağı şeyler, kötülükten kastımız Rabbimizin rıza göstermeyeceği hususlar. Efendim, işte kalp öyle bir hale gelmeli ki doğruyu ve yanlışı ayırabilecek bir meleke, bir mihenk taşı haline gelmeli müminde. Kalbimizi yumuşatacak her şeyi, yani tövbe istiğfarı, zikri, efendim bir yetimin başını okşamayı, yolda gördüğümüz insanlara engel olan bir şeyi yoldan kaldırmayı veya bir fakirin sofrasına, ihtiyaç sahibinin sofrasına oturabilmeyi, dertlilerin derdine dertlenebilmeyi, namazı, zekatı, orucu, haccı neyse Rabbimizin razı olacağı bütün güzellikleri kardeşlerim kalp ameli olarak görmemiz gerekiyor. Kalp. Ayet-i kerimelere baktığımız zaman Rabbimiz kalbimizle bizim akletmemizi istiyor. Sırf şu akıl değil. Bu sırf bu aklı kullandığımız zaman bir menfaat çatışmasında buluyoruz kendimizi. Yani baba ile evlat arasında ne giriyor? Para giriyor, arazi giriyor, ev giriyor, şu giriyor, bu giriyor. Neden? Baba da akılla hareket ediyor, sırf akılla. Evlat da sadece menfaatine bakıyor, karına zararına bakıyor. Ama kalple düşünebilseydik, ayet-i kerimede e, ısrarla bize tavsiye edildiği üzere sadece kalple, yani Cenab-ı Hak razı mıdır değil midir? Bunu hesap edebilseydik böyle aile içinde veya çevrede kavga söz konusu olmazdı. İkinci e, kavram da kardeşlerim haşyet. Yani Cenab-ı Hak, Cenab-ı Hakk'ın azameti kibriyası karşısında bir titreme hali bizi kaplamalı. İşte Mü'minun suresinin hemen baş kısmında Mevlamız müminlerin özelliklerinden bahsederken onlar işte kad eflehal müminun, müminler kurtuluşa ermiştir. Onların özellikleri nedir? Namazlarını kılarlar. Namazların da huşu içerisindedirler. Huşu. Yani böyle namazda şimdi kırk tane tilki geçsin, hiçbirinin kuyruğu da birbirine değmesin. E hocam ne yapalım, namaza durduk mu? Evdeki kaybettiğimiz innemiz, iklimiz bile aklımıza geliyor değil mi yani? Hiç aklımızda olmayan şeyler geliyor. kırk sene, elli sene önce yaşadığımız şeyler. Ya bunların gelmesinden rahatsız olmayalım kardeşim. Bunlar gelecek. Bunlar alime de geliyor, zalime de geliyor. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bile namaz kılarken dünyevi bir takım duygu ve düşünceler gelmiş. Bu gelecek şimdi. Şeytan bizimle mücadele edecek namazda.
Nefis mücadele edecek. Burada önemli olan o mücadeleye devam edip ona rağmen namaza efendim samimiyetle, ihlas ile Rabbimizin huzurunda olduğumuzu bilerek devam etmemiz. Yoksa bana böyle bir hal geldi, namazı terk edeyim. E zekat veriyordum, gösteriş yapıyormuşum, zekatı vermeyeyim. E oruç tutuyoruz. Canım aç kalmayla ne olacak yani? Cenab-ı Hakk'ın bizim aç kalmamıza ihtiyacı mı var? E o zaman ne kaldı? Nasrettin Hoca ne yapmış leyleğe? Demiş bu kadar uzun bacak olmaz buna demiş. Biraz bacaklarını kesmiş, gagası çıkmış, gagayı kesmiş, kanatları çıkmış, kanadı kesmiş. Ortada böyle küçücük bir şey kalmış. Demiş ya bu da hiçbir şeye benzemez demiş ya. Din kardeşlerim öyle efendim bizim nefsimize, beklentimize uygun şeyleri sürekli karşılayacak diye bir şey yok. Benim belki yani aç kalmak hoşuma gitmiyor ama dinim diyor ki yazın ortasında oruç tutacaksın. İşte Araplara niye para yedirelim? Duyuyoruz bunları değil mi? Yani garip garip eleştiriler ya. Ya Arap'a niye para yedirelim? Bu benim ibadetim. Yani Kabe'yi biz ne yapalım? Sivas'a getirip dikelim burada mı şey olsun yani? Yani böyle bir şey yok. Onun ibadet mekanı orası. Oruç yaza gelmiş, kışa gelmiş fark etmez. Efendim veya namaz. Şu hal veya bu hal, bu namazı kılacağız biz kardeşlerim. Kılacağız. Çocuklarımızı da namaz kılmaları, namaza alışmaları için elimizden gelen ne varsa her şeyi yapacağız. beş yaşında, altı yaşında, yedi yaşında çocuğumuzun namaz gibi bir derdiyle dertleneceğiz. E bunu ihmal edersek, ya hocam benim oğlan namaz kılmıyor, kız namaz kılmıyor. E sen ne zaman çocuğa örnek teşkil ettin? Ne zaman namazla ilgili, efendim bu çocuğun namazıyla ilgili bir adım aldın, te, adım attın, tedbir aldın. E on sekiz yaşına geldikten sonra o da seni de dinlemez, beni de dinlemez. Ağaç yaşken eğilir. İşte kardeşlerim bugünkü Rabbimizin kelamından bize düşen nasibimizde şunu anladık ki Müslümanlar, müminler olarak kalplerimizi yoklayacağız. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ya, fetva verenler ne kadar fetva verirse versin sen bir de kalbine, vicdanına danış. Orası hata yapmıyor Allah'ın izniyle. Çünkü Rabbimiz oraya hata yapmayacak, şaşırmayacak bir imzasını atmış tabiri caizse. Ve haşyet duygumuz bizim Rabbimize karşı, onun azameti kibriyası karşısında acizliğimizi ne kadar hissediyoruz? Bunu fark etmek durumundayız. Rabbimiz hepimize azameti kibriyası karşısında acizliğini hisseden kullardan olabilmeyi nasip eylesin.
Amin.
İnşallah Rabbimiz kalplerimizi o haşyet duygusuna bürünen kalplerden eylesin. Rabbimiz hakkı hak bilip hakka uyan, batılı batıl bilip batıldan sakınan, sevdiği, seçtiği, razı olduğu kullarından eylesin. Ve âhiru davâna enilhamdülillahi rabbil âlemin. Rabbena tekabbel minna ve eşfi merdâna verham mevtâna bi hurmeti sirri suretil Fatiha.